Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Ayşe. Nasılsınız arkadaşlar? Umarım hepiniz iyisinizdir. Beni soracak olursanız ben de iyiyim çok şükür. Tavşanımızın kafası, kolları, ayakları, kulakları bitti. Hatta kulaklarını diktim. Şu şekilde burnunu yakından göstereyim arkadaşlar. Bir üçgen belirledim. Onun üzerinde gittim geldim ve bir ağız yaptım. Şuradan arkadaşlar bir ip önce taktım ben. Şurayı biraz daha içine germek için. Burnunun dibinden ağızı yapacağım yere kadar bir beyaz ipi geçirip alttan bağladım. Biraz sıktım. Burası böyle gergin dursun diye. Daha sonra da diğer kısımlarını yaptım. Şöyle allıkla yanaklarını ve kulaklarını boyadım. Şurası biraz fazla oldu ama onu şey yaparım, hallederim. Bu şekilde arkadaşlar. Şimdi gövdeyi yapıyoruz. İkinci kısımda gövdemizi yapacağız. Şu şurada dursun. Hemen başlıyoruz. Yine sihirli halka ile başlıyoruz arkadaşlar. Sihirli halkamı yapıyorum. İçine yine 6 tane sık iğnemi yapıyorum. 3, 4, 5, 6. 2, 4, 6 tane sık iğnemi yaptım. Yine ayracımı arasına koyuyorum. Ve bütün ilmeklerime çift batarak başlıyorum. Bütün ilmeklerimize çift batıp gelelim. Sıramı tamamladım arkadaşlar. 12 tane ilmeğim oldu. Ayracımı arkaya aldım. Bir tane tek yapıyorum. Bir tane çift yapıyorum. Sıra sonuna kadar bir tek bir çift olarak örelim. Bir tek bir çift olan sıramı tamamladım arkadaşlar. Şimdi ayracımı bu tarafa alıyorum. Yine bir tane tek yapıyorum. Bir tane çift yapıyorum en başta. Fakat daha sonra bir, iki tane tek yapıyorum. Bir tane çift yapıyorum. Sıra sonunda tek ilmeğim kalana kadar iki tek bir çift örmeye devam edelim. Sıra sonuna geldim. Bir tane ilmeğim kaldı. Onu da düz olarak alıyorum arkadaşlar. Ayrıca arkaya atıyorum. Bu sıramda 1, 2, 3 tane tek yapıyorum. Bir tane çift yapıyorum. Sıra sonuna kadar 3 tek bir çift olarak örelim. Bu sıramı da tamamladım arkadaşlar. Ayracımı bu tarafa alıyorum. 1, 2 tane tek yapıyorum. Bir tane çift yapıyorum. Daha sonra 1, 2, 3, 4 tane tek yapıyorum. Bir tane çift yapıyorum. Sonunda 2 tane ilmeğim kalana kadar 4 tek bir çift olarak örelim. Sıra sonuna kadar geldim arkadaşlar. Sıra sonunda son 2 tane ilmeğimi düz olarak örüyorum. Şimdi ayracımı tekrar arka tarafa alıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 tane tek örüyorum. Bir tane çift örüyorum. Sıra sonuna kadar 5 tek bir çift olarak örelim. Arkadaşlar bu sıramı da tamamladım. Ayracımı bu tarafa aldım. Şimdi 1, 2, 3 tane tek yapıyorum. Bir tane çift yapıyorum. Daha sonra 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane tek yapıyorum. Bir tane çift yapıyorum. Sıra sonunda 3 tane ilmeğim kalana kadar da 6 tek bir çift yapalım. Arkadaşlar sıramın sonuna geldim. 3 tane ilmeğim vardı. O üçünü de bu şekilde düz olarak örüyorum. Böylelikle sıram tamamlanmış oluyor. Bu arada sayı vermiyorum ama hep 6 6 artacak arkadaşlar. 6, 12, 18, 24, 30, 36, 42, 48 gibi artacak. 6 6 olarak sayabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi şu şekilde bu vücut olacak arkadaşlar. Altına dikeceğiz. Onun için aynı ölçüde bir arttırma yapacağız. Bu en son sıramızda da 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 tane tek yapıyorum. Pardon, 7. 7 tane tek yapıyorum. 2, 4, 6, 7. Bir tane çift yapıyorum. Sıra sonuna kadar 7 tek bir çift olarak örelim. Arkadaşlar bu sıramı da tamamladım. Şimdi ayracımı bu tarafa alıyorum. Hiç arttırma, eksiltme yapmadan 6 sıra örüyorum arkadaşlar. Hiç arttırma, eksiltme yapmayalım. Arkadaşlar ben 6 sıramı tamamladım. Şimdi ayracımı şuraya alıyorum. 7 tane tek yapacağım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane tek yaptım. Bir tane azaltma yapıyorum.
Sıra sonuna kadar 7 tek bir azaltma yapalım. Arkadaşlar 7 tek bir azaltma yaptığım sıram bitti. Şimdi ayracımı arkaya alıyorum. Hiç ilmek atlaması yapmadan ayracın altındakilere özellikle dikkat edin. Dümdüz bir sıra örüyorum arkadaşlar. Hiç arttırma eksiltme yapmayalım. Bir sıra örelim. Bu sıramı tamamladım arkadaşlar. Şimdi bir sıra daha hiç arttırma eksiltme yapmadan dümdüz örüyorum. Toplamda 2 sıra dümdüz örmüş olalım. Bu sıramı tamamladım arkadaşlar. Şimdi ayracımı bu tarafa alıyorum. Yani 2 sıra dümdüz ördükten sonra 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane örüyorum. Bir tane azaltma yapıyorum. Sıra sonuna kadar 6 tek bir azaltma yapalım. Bu sıramı da tamamladım arkadaşlar. Şimdi ayracımı arkaya alıyorum. Dümdüz hiç arttırma eksiltme yapmadan bir sıra örüyorum. Bu sıramı da tamamladım arkadaşlar. Şimdi ayracımı bu tarafa alıyorum. Bu sırada 1, 2, 3, 4, 5 tane tek yapıyorum. 5 tane teke bir tane azaltma yapıyorum. Sıra sonuna kadar 5 tek bir azaltma yapalım. Arkadaşlar bu sıramı da tamamladım. Şimdi arkaya ayracımı alıyorum. Yine bir sıra dümdüz örüyorum. Bir sıra dümdüz örelim arkadaşlar. Bu sıramı da tamamladım arkadaşlar. Şimdi ayracımı bu tarafa alıyorum. 1, 2, 3, 4 tane tek yapıyorum. Bir tane azaltma yapıyorum. Sıra sonuna kadar 4 tek bir azaltma olarak örelim. Arkadaşlar bu sıramı da bitirdim. Şimdi ayracımı arkaya alıyorum. 2 sıra hiç arttırma, eksiltme yapmadan dümdüz örüyorum. Arkadaşlar 2 sıramı ördüm. Şimdi ayracımı bu tarafa alıyorum. 1, 2, 3 tane tek yapıyorum. Bir tane azaltma yapıyorum. Sıra sonuna kadar 3 tek bir azaltma yapalım ve içini güzelce dolduralım. Arkadaşlar şu şekilde doldurdum içini. Bir sıra dümdüz ördüm. Şimdi bir sıra daha dümdüz örüyorum arkadaşlar. Toplamda 3 tek bir azaltmadan sonra 2 sıra dümdüz örüyoruz. Şimdi arkadaşlar ayracımı arkaya alıyorum. 1, 2 tane tek yapıyorum. Bir tane azaltma yapıyorum. Sıra sonuna kadar 2 tek bir azaltma yapalım. Bu sıramı da tamamladım arkadaşlar. Şimdi bir sıra hiç arttırma eksiltme yapmadan dümdüz örüyoruz.
Bu sıramı da tamamladım arkadaşlar. Şimdi ayracımı arkaya alıyorum. Bir tane tek yapıyorum. Bir tane azaltma yapıyorum. Sıra sonuna kadar bir tek bir azaltma şeklinde örelim. Arkadaşlar burada ipimi koparıyorum. Bir tane ilmek kaydırma yapıyorum. İpimi koparıyorum. Yalnız içini güzelce dolduracağım arkadaşlar. İçini güzelce, şuraları doldurdum da şuraya kadar dolduracağım. Ayracımı da çekiyorum. Daha sonra bu baş kısmını vücuda dikiyorum arkadaşlar. Bu dikiş işlemini boyun dikişi diye göstermiştim aslında ama hep şu kafadan girelim arkadaşlar. Ben göstereyim en iyi sonunda. Arkadaşlar şimdi bu boyun dikişini bütün amigurumi bebeklerde kullanabilirsiniz. Gönül rahatlığıyla da kullanın. En güzel dikişlerden birisidir. Şimdi arkadaşlar herhangi bir delikten, ipliğin arasından değil bir delikten giriyorum ve boyunun en dipteki herhangi bir deliğinden çıkıyorum. Kesinlikle ipliklerin arasından geçmeyelim. Bakın bunu da böyle güzelce doldurdum. Yukarıya doğru biraz gönderdim. Şimdi şu kısma getirdim, oturttum. Arkadaşlar kafadan çıktıysam tekrar yana geçip kafanın içine giriyorum. Kafadan giriyorum. İçeriye girdikten sonra alttakine batıyorum ve yine alttakinden çıkıyorum. Yani dışarıdan ip görünmeyecek arkadaşlar. Bakın tekrar vücuttan çıktım. Kafaya girmiyorum vücuttan çıkıp da. Tekrar vücuttaki yan deliğe giriyorum. İğnem içerideyken kafanın içine girip delikten çıkıyorum. Yani asla dışarıdan ip geçişi yapmıyorum. Bakın kafadan çıktım. Vücuda sokmuyorum. Yine kafanın yan deliğine geçiyorum. Kafanın içine girdikten sonra yine vücudun içindeki bir delikten çıkıyorum. Yani böylelikle bütün ipler içeride kalmış oluyor. Şu şekilde gördünüz mü? Herhangi bir ip geçişi yok. Bu şekilde arkadaşlar. Yine yandan giriyorum. Kafanın içinden çıkıyorum. Bakın. İpi hep içeride gezdiriyorum. Tekrar kafadan yana giriyorum. Tekrar vücudun iç kısmından geçiyorum. Bu şekilde ben bir iki tur atıp geliyorum arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar ben tavşanımı şöyle bir halkaya oturtmak istediğim için bu halkayı kullanacağım. Jüt iple saracağım bu halkayı. Ahşap halkalarınız varsa onu da kullanabilirsiniz. Ahşap halkalar da çok şık durur. Hatta hiç sarmanıza gerek kalmaz. Ben elimde bu halka olduğu için bunu kullanacağım.
Bütün tamamını saracağım. Ve bu sardığım yerlere zaten arkadaşlar şey yapıştıracağım için tavşanı sıkıntı olmayacaktır. Şimdi hepsini sarıp geliyorum. Arkadaşlar gördüğünüz gibi biraz zor da olsa ben tamamını jüt iple dolaştım. Başlangıç noktam şurası. Orayı tavşanımın arka kısmına getireceğim. Şu şekilde arkadaşlar tavşanımı, yani bu artık sizin hayal dünyanıza kalmış. Tavşanımı şu şekilde buraya oturtacağım. Şu eline koyacağım şeye göre değişir. Balon koymayı düşünüyorum ben. Şöyle göstereyim. Şu şekilde buraya oturtacağım. Kolunu ileriye doğru şöyle birazcık sola baktıracağım. İleriye doğru her iki kolunu yanından, çok pardon, yanından her iki kolunu şu şekilde dikelim. Ve ayaklarını da ona göre şuradan sallandıracağız arkadaşlar. Ben şimdi dikmediğim için şey yapamıyorum, ayakta gösteremiyorum. Bu şekilde ve eline de şuraya balonlar yapacağım. Artık orası sizin hayal dünyanıza kalmış arkadaşlar. Videomun yapılışı bu şekildeydi. Eğer videomu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamanızı ve kanalıma abone olmanızı rica ediyorum. Bitmiş halini fotoğraf olarak ekleyeceğim başına arkadaşlar. Daha ben de balonlarımı yapmadım çünkü nasıl yerleştireceğime karar vermedim. Bu şekilde örülüş parçaları böyle balon olur, çiçek olur, harf olur, isim olur, artık ona siz karar vereceksiniz. Şimdiden hepinizin eline emeğine sağlık diyorum arkadaşlar. Hoşça kalın.